Merhaba, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam Survivor yok ve O Ses Türkiye yayınlanacak. Fakat fragmana baktığımda Almeda'nın durumu ile ilgili sizleri bilgilendirmek ve kendi fikrimi söylemek istedim. Ve çok kısa bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Açıkçası ben fragmana baktığımda olayın birazcık büyük ve ciddi olduğunu zaten fark ettim. Fakat ben bu raddede sizlerin gönlünün rahat olmasını isterim çünkü ben kolay kolay Almeda'nın diskalifiye olacağını düşünmüyorum. Ve bence yüzde doksan diskalifiye gelmeyecektir eğer Almeda bunun üstüne başka bir şey yapmazsa. Fakat bir şey söylemek istiyorum, o da şu ki Hikmet bu sene, başka seneleri gitmiyorum da, bu sene fiziksel temasta bulunmasına rağmen ceza bile almadı. Bizler diskalifiye beklerken ona ceza bile verilmedi. İşin garibi şu ki ona ceza verilmediyse bence bir zahmet Almeda da diskalifiye olmaz veya en azından daha az bir ceza alır. Bu noktada büyük bir ceza alması ona çok büyük bir darbe olacaktır. Ve ayrıca Hikmet kendi ağzıyla ben vurmak istedim ve o niyetle gittim diyor. Almeda ise ben o an gözüm döndüğü için öyle yaptım ve bilinçli olmadığını zaten doğruca olmasa da söylemeye çalışıyor. Almeda'nın bu seneki durumuna baktığımızda Yunus Emre ile eşit tutulabilir. Fakat Almeda birazcık daha sakin kalabiliyor. Açıkçası ben anlamış değilim. Bazı yarışmacılar diskalifiye o kadar yakınken ve çok büyük sebepler olurken niye ceza almıyor? Bazıları ise en ufak bir harekette bile ceza alıyorlar. Bence bu e, açıklanmalı ve ben eğer Almeda diskalifiye olursa çok büyük haksızlık olduğunu ve büyük ceza almaması gerektiğini de düşünüyorum. Özellikle Hikmet'in olayından sonra. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizce bu noktada Almeda'yı diskalifiye ederler mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.